Herkese tekrar merhaba. Yepyeni bir şey Sky Survivor Survivor diyorum, Survivor bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hayvan gibi odun kasmak için buraya gidiyoruz. Ee, odun kasıp ne yapacağız? Yani kasabiliyoruz, niye kasmayalım? Değil mi? Bu sırada zırhımın bok gibi olduğunu fark ettim. Bakar mısınız? Full bile değil. Ama beni öldürebilecek şey sanmıyorum. Var mı? Zaten ölümsüz gibi bir şeyim efendim. Gelin gelin, siz de kullanacağız. Evet. Eğlenceye hazır mısınız? I want to game. YOLO. Creative moddan bile daha hızlı. Ya bu kadar eğlenceli bir şey olacağını düşünmüyordum. Ve sonunda blok yapmak için bizi bekleyen şeyler, goldlar, gold ore'lar ee, ya da cevher dediğimiz şeyler. Neyse, o kadar da sıkıntı yok. Bakın yanacaklar, za yandın. Ya sikerler amına koyayım. Fuck you. Lütfen düşmeyin. Teşekkürler.
Ya ben bu şeyi yaşamak zorunda mıyım ya? Ya almıyorum bunu. Bana ne? Buraya gelmiş miydim? Gelmemiştim. Neyse bir sonraki bölüm, bir sonraki bölüm demişim. Birazdan yakında buraya geliriz. Efendim. Çıt. Sabah olsun. Gene hohluyor kendisi. Oh hey, Windows bile açıldı. <laughs> Şimdi odun şeyimize gelelim. Uf, kömürler. Aa dur. Hafif de birazcık kırmızı katacağız buraya. Redstone şeyleri, bunu geçen bölüm yapacaktım, unuttum. O yüzden kusura bakmayın. Gerçi tabii siz izle-, izleyenler bu yaptığımdan dolayı çok sinirli olabilirsiniz. Ki bence de mantıklısınız da. Ne yani, bir boka yaramıyor bu. Şu an elimdeki ismidir. Hmm, şey e, blok. <laughs> Abi şuraya bak. Kaç tane blok var acaba, kim bilir. Ya. Ah gold nereye koysak, nereye koysak. Şuraya. Buraya. Aa dur dur, çok güzel fikir aklıma geldi. Yok burada yapamam. Bir de buraya. Neyse. Buraya çöp olan şeyler koymuşum. Kask alırım Bilal. Siz buraya gideceksiniz lan. Niye geldiniz oraya? Ben efendim şundan şunu terfi edeyim. Kesinlikle bak daha hoş oldu. Sevmedim zaten bunu. Bir de bunu terfi ettim mi? Ha son olarak. Neyse bunlar yeter bana. Ee, şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim, belki yanar dedim. Bir saniye ya, kaç tane? Dört tane kurayım bari. Sen gel, sen git, yarısı gel. Sen gel, sen git, bu gel. Sen gel. Dur lan, hepsi gel gitmesin. Sen git, sen gel. Sen sen bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Oha, altmış dört. İyi. Mutluyum yani. Tamamdır. Artık kömür sorunu çekmiyoruz. Sen de kömür şeysin. Anasını satayım. Bu da küçük yazık çöp. Bu gitsin. Aa, siz yanmıyorsunuz. Hadi siz ateşli ateşli yanıyorsunuz. Dur. Neyse ya, birazcık daha şey yapalım bari. İki tane falan gelecek gerçi de. Neyse, iki taneyle neler yapılır? Ma. İyi, en azından burayı bitirdik. <laughs> Yaptığım var ya, zenginliğin bokunu çıkarmak. Başka da bir şey değil. Ama seviyorum yani, ne, ne yapayım? Her zaman yapmayı sevmişimdir. Rip köylü. Yok, güzel olacağını pek fazla zannetmiyorum. Şu küçük şeyin içine şunu atalım. Ne yapsam şimdi ya? Şimdi ne yapacağız? Soru o. Ne yapsam? Aa dur, çok güzel bir şey aklıma geldi yapılacak. Yemin ediyorum düşüyordum. Düşsem bir şey olur mu? Nope, olmaz. Ha, e iyi. Bak burada şey varmış arkadaş. İlk başta.
Abi dur, düşme. Bir de çıkmakla uğraşacağız. Bir de çıkmakla uğraşacağız. Dur dur dur, bak böyle daha hızlı. Dur dur. Sen kapanır mısın lütfen? Hmm. Abi git. Tesla. <laughs> Neyse. I want to the game. Oo. T N T M N T geldi. İçindeki şeyi almamışım demek ki. İyi iyi. Mut. Eyvah. Elmaslar ne alaka ya? Oha. Dur dur dur. En önemli şey. Abi dur. Ne yaptım? Bir. Abi dur. Sıfır. E. E. Evet. Acaba bir bana baltamı verebilir mi? Balta nerede? Abi balta burada bir yerde olması lazım. O baltayı almadan yemin ederim seriyi bitiririm. O balta nerede? Bulacağız ama ya, dur sakin. Acele işe şeytan karışır. Şunu bir de bir kapatabilsem anasını satayım. Abi dur. Teknik olarak gözümün önünde olması lazım. Şimdi çık. Çık karşıma.
Ya hadi ya. Nerede? Abi tepeden odun düşüyor. Belki tepededir. Hadi ya Hammer neredesin? Çık hadi lütfen. Hadi Hammer, beni yalnız bırakma. Hammer değil, balta. Baltayı yanlışlıkla attım. Dırırın, dırırı, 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 dırırı. Onu satayım, fırın bile düştü. Aha balta yok. Baltamı verin bana. O benim en çok değer verdiğim şeydi. En çok onunla eğlenmiştim. Abi hakikaten yok ha. Şaka maka gitti. Bok yoluna. Ya siktirtmeyin belanızı. Domuz. Bir saniye ya. Bulacağım arkadaşlar. Bulamazsam G G diyeceğiz. Yapabileceğiz bir şey yok. Abi balta yok. Şaka maka ben baltayı... Neredesin balta? Hammer. Hammer ne alaka ya? Çekiç demek hammer. Pickaxe. Gitti mi ya? Bu kadar mıydı yani? O balta yoksa ben de yokum lan. Yapacağım o baltayı. Da nasıl yapacağız? Hmm. Madem bal... Aa, balta! Beni bırakmadın. Dawnbreaker beni bırakmadı. Düştü geriye. Yes! Daha da fazla keseceğiz. Ne ara aldım ya? Fark etmedim bile yani. Yemin ederim seriyi bitirmeye düşünmüştüm. Ki bitirdim yani. Ne oluyor ya, sen eskiden daha az yedin. Niye yavaşladın? Hay amına koyayım. Sıfır. Yani bir zahmet hızlanır mısın? Çok teşekkür ederim. Of, öldüm ama eridim. Rip. Bir düşündüm ha. Niye yavaşladı diye. Çünkü fark etmemiştim kreatifte olduğumu.
Yemin ederim bitirdim ha. Bu C D'leri dinlemezdim. Bu balta yoksa ben de yokum. Bu baltadan eğlen... A. Zombi kardeşler. Nasılsınız? Bu. Bu. O fake attı. Uf, M L G. Yürürken yemin ediyorum. Ah. Of, çok havadan. Duran şeyi bulam vurama bulamadım. Vuramadım. Ve Türkçeyi de unuttum. Yuh. O ne alaka ya? Lütfen çıkabilir miyim? Çok teşekkürler. Bence bu sefer tam ortasına. Yes! Bu sefer oldu. Okey. Şimdi ne yapacağız? Telefon. Eh, mesaj gelmiş çok tatın. Aa, ne yapacaktım? Aa, şuraya gidecektim. Aslında geçen şey buraya gitmeyi düşünüyordum. Amına koyayım. Abi dünyada niye aşağı düşüyorsun ya? Oldum yani. Ama yanlış yere gitmişim. Neyse geldik. Çok yüksekteyiz lan. Oha. Okunmuyor bile. Kasıyor noob. Ha bu stick şey önemli bir stickti. Stickti. Ne saçma şeyler var ya. Neyse. Ben şimdi şuradan bir yardırayım da.
Bu arada yeni kamera overlay'im çok güzel ya. Çok sevdim. Yapmak için de bayağı uğraştım. Bakın bakın sesleri geliyor. Merhaba. Bir siktirip gider misiniz buradan? Alt tarafı şuradaki itemları alacağım. Sonra da çıkıp gideceğim. Hah, sonunda. A üç. Seni de alayım ya, çok hoş gözüktün. Sen de ne olur ne olmaz keseyim, kusura bakma, normalde kesmem. Çok gereksiz bir şey lan, içinden item bile yok. Yani normalde C F R M F R bir şey çıkardı ya. Harbi ezik şey, yemin ediyorum. Fuck, atlıyorum. Ölmem de. Aa bak güzel şey. Seni de alayım da. Hadi işime yararsın belki. Üf, kayıyoruz. Bu nope olmadı. Şimdi olacak. Uf, çok diye gitti. Aşağıda kesin bir bokluklar var. Abi oldu mu şimdi güzel kardeşim? Slash game mode bir. Yani bu seride hile yapmayı pek istemiyorum. Ha, zaten buymuş gitmemiz gereken şey de. Ama çok tatın. Şu kovayı alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Bunu atayım. Şimdi Tesla Game Mode sıfır. Şunu alayım. Sonra bunu alayım. Buraya atayım. Aynen, şu an mutluyum mesela. Şu an yüksekten düştüğümden dolayı ölmeyeceğiz. Yani eridim. Neredesin? Neyse. Hah, iyi iyi. Elma yeriz. Ham şu kardan şu kardan olan yerlere gitmek istiyorum. İçlerinden belki bir şey çıkabilir. Yani süs amaçlı mı yapılmıştır? Belki evet. Ama buraya gitmemiz için bir de yol var.
Cidden boş mu ya? Muhtemelen boş. Yol değil o, ağaç. Oha. Bakar mısınız manzaraya? Ağaç yan duruyormuş efekti vermeye çalışmış arkadaşlar. Müthiş olmuş lan. Çok sevdim. İnsanın başı dönüyor. Bir de şuraya gideyim. Siz. Neyse ya. Bu bölümün sonuna gelelim. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça